Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher Yaman'dan gerçekleri duyunca ne yapacak? Yaman Seher'e kendini affettirebilecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher Yaman'ı hemen affetmesin, Yaman'ın sürünsün diyenler ve Seher'in artık üzülmesini istemeyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Yaman artık tamamen Seher'e yönelecek ve ona kendini affettirmek için elinden gelen her şeyi yapacak. Ama Seher'in Yaman'ı affetmesi o kadar da kolay olmayacak. Kalbi ve güveni kırılan Seher Yaman'a biraz çektirecek gibi. Özellikle Yaman neden ona böyle davrandığını Seher'e açıkladıktan sonra Seher tamamen Yaman'dan uzaklaşacak. Ona bu derece güvensiz davranması Seher'in kalbini çok kıracak. Ama Yaman ne yapıp edip eski günlere dönmeyi ve Seher'in kalbini kazanmayı başaracaktır diye düşünüyorum. İkbal ise Zuhal'in hapse atılmasının ardından Seher'e iyice kinlenmiş durumda. Artık İkbal'in Seher için daha acımasız planları olacak maalesef ki. Sizce İkbal Seher'in canını nasıl yakacak? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.